Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de yine güzel bir video ile karşınızdayım. Böyle çok güzel bir su yeşili yazmam var. dört tane rengim var arkadaşlar. Bir tanesi kendi rengi. Evet, leylak veya yabalı kullanıyorum iplerimi. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoma geçiyorum. Yazmam böyle çok renkli. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bu modelin yapım aşamasını anlatacağım sizlere inşallah. Evet, ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, önce e, dip zürafa gittim arkadaşlar ben yazmama. Daha sonra ikinci bir katını daha tekrardan gidiyorum. Ve ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci zürafa katını gidiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Saymıyorum arkadaşlar. Daha sonra gülümüzü oraya sabitlerken sayacağız. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Çok kolay yapımı. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoları görmek için beğeni yapabilirsiniz. Saatimi doldurmam gerekiyor arkadaşlar. Tam izleme yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, daha devam etmiyorum. Şimdi size gülün yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gülüme geçiyorum. Gördüğünüz gibi ben yazmamda dört renk, pardon üç renk, kendi rengiyle dört renk kullanıyorum. Evet, e, krem rengi, kahverengi ve bir tane de bordo rengim var arkadaşlar. Böyle bordo da değil, tam lila, koyu lila gibi. Bu rengi kullanacağım. Şimdi o rengime geçiyorum. Koyu rengimizi de yapalım, lila rengimizi. Evet, bakalım kaç tane aralık vermişiz. Zürafa atlamışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane atlamışız arkadaşlar. sekizinci zürafaya gülümüzü yapıyoruz. Evet, sekizinciye geçiyorum. Hani sekiz ve dokuz arkadaşlar. sekize sabitledim. dokuzuncu zürafaya geçiş yapıyorum. Hafif ipimi bombeli bıraktım orayı. Daha sonra geri dönüyorum arkadaşlar.
Ve buraya da aynı boylarda dört tane kirpik yapıyorum. iki, üç, evet dört tane yaptım. Bir tane de böyle sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafa atlıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci zürafama ipimi sabitliyorum. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya geçtim. Tekrar geri döndüm. İpimi geri attım arkadaşlar. Buraya da dört tane daha kirpik yapıyorum. üç, evet dört tanesini yaptık arkadaşlar. Evet, şimdi dört taneyi yaptım. Bu en son yaptığım kirpiğin içine iğnemi iğnemi geçirdim arkadaşlar. İpimi geri atıyorum. Üstünden geçirdim ve bakın kirpiğin üstüne çıktım arkadaşlar. Şimdi oyamı dönüyorum. Yani modeli dönüyorum şu anda. Ve buraya bir tane küçük kirpik oluşturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bütün yaptığım kirpiklere bataraktan zürafa oluşturup devam ediyorum. Ve en sona geldiğimizde ise tekrardan oyamızı dönüyoruz. Motifimizi, modelimizi. Buraya bir tane daha, bakın arkadaşlar bir tane daha kirpik yapıyorum. Tekrardan aynı şekilde başa gelene kadar zürafa yaparak ilerliyorum.
Bu modeli yeni başlayanlar da çok kolay yapabilir arkadaşlar. Tekrar en sona geldim. Tekrar dönüyorum. Buraya tekrardan bir kirpik koyuyorum arkadaşlar. Tekrar başa gidinceye kadar zürafa yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Şimdi tekrar başa geldim. Tekrar başa bir tane daha kirpik oluşturacağım arkadaşlar. Tekrar başa kadar devam ediyoruz yine. Tekrar dönüyorum gülümü ve bir tane daha en başa kirpik yaptım. Tekrardan en başa kirpiğimi koyuyorum ve bitmeye yaklaşıyoruz arkadaşlar. En son iki tane kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi gülümüz oluşmaya başladı. Tekrardan bir tane daha buraya kirpik koydum. Ve en son bakın burada bir tane daha var. En tepeye gelecek şekilde buraya bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, biraz dolandı. Neyse, önemli değil. Evet, tekrar sıkıyoruz. Evet, biraz ipimi küçük almışım arkadaşlar. Evet, gülümü tamamladım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda daha görüşeceğiz inşallah. Evet, modelim bu şekilde. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Hayırlı günler.